Merhabalar, ben geldim. Sağlıklı, net, akıcı ve enerji dolu sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere etim ve yağımla geldim. Kendi etim ve yağım değil. <laughs> Buradan çıkışta yemek yiyoruz. Bugünün konusu neyden ne kadar verdim hocam? Yağdan mı gitti, kastan mı gitti? Önümde duran et ve yağ miktarı ikisi de yarım kilo. İkisi de yarım kilo ama hacimlerine baktığımız zaman yağın hacmi yarım kilo etin hacminden çok daha fazla. Yani bu demek oluyor ki biz yağdan verdiğimizde çok daha fazla incelebiliyoruz. Bir diğer önemli bilgimiz ise yağdan verdiğimiz durumlarda hem bağışıklığımız çok daha güçlenmiş oluyor hem de otomatik olarak incelmemizden daha da memnun oluyoruz. Ancak kastan kayıp sağladığımızda özellikle bu durum doğru planlanmamış diyet listelerinin sonucunda olur. Ya da kendimiz evde onu yemeyi bıraktım, bunu yemiyorum, şunu yemeyi bıraktım dediğimizde yaşıyoruz bunu. O durumlarda kas kaybı dediğimiz olayı daha çok yaşadığımız için halsizleşmeye, mutsuzlaşmaya ve cildimizdeki esnekliği kaybetmeye başlıyoruz. Tekrar söylüyorum, biz yağdan verdiğimiz takdirde hem daha çok incelmiş olacağız hem de metabolizmamızı daha çok hızlandırıp bağışıklığımızı güçlendirmiş olacağız. Bir diğer noktada yağdan vermenizin avantajları olarak şundan da bahsedebilirim. Tartıya çıktınız ve hiç vermemişsiniz. Rakamda hiçbir değişiklik yaşamadınız ama kıyafetlerinize bir bakıyorsunuz, eski durduğundan çok daha bol, çok daha güzel görünüyor. Bunun da tek sebebi yağ kaybıdır. İyi de yağdan veriyorum ama tartıya neden yansımıyor diyecek olursanız da o an vücudunuzda ödem depolanmış ya da kas kütleniz artmış olabilir. Özellikle spor sonraları, menstruasyon dönemleri ya da üzüntü, yorgunluk, mutsuzluk gibi durumlardan sonraki günlerde tartıldıysanız ödem miktarınız çok daha fazla artıyor. Ödem dediğimiz kütle tartıya yansıyacak olan yağ kaybını baskıladığı için siz tartıda göremiyorsunuz. Ancak kıyafetlere baktığımızda çok da güzel incelmiş oluyoruz. Aslına baktığımızda sağlıklı bir birey, fit bir birey olmak istiyorsak biz sadece bedenimize odaklanmalıyız. Yani bedenimizdeki yağ oranı. Abdominal bölgedeki yağ oranının artmış olması bizi diyabet, kardiyovasküler ve tansiyon gibi hastalıklara çok daha fazla yakınlaştırıyor. Yani aslında kilomuz değil, burada yağ oranımız önemli oluyor. Göbek bölgesindeki yağlanmanın azaltması otomatik olarak zaten bu hastalıklardan bizi korumuş olacak. Bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği gibi günlük 30 dakika mutlaka açık havada yürüyüş, sağlıklı beslenme, paket gıdalardan uzak durma, doğru planlanmış diyet listeleriyle hayatımıza devam edip yağdan vermeye odaklı bir programla ilerliyoruz. Ve gerçekten kendinize inanç noktasını hayatınıza eklemeniz lazım. Sağlıklı günler dilerim.